Ah Necla, ah! Yıllardır senin hasretini çekiyorum. Bunu biliyorsun. Neden bana hala azap veriyorsun? Benimle evlenmedin, gittin Yılmaz'la evlendin. Ben sabahtan akşama kadar sana sahip olan erkekle karşılıklı oturuyorum. Ama ne olur izin ver, izin ver. Biraz daha, biraz daha seyredeyim seni.
Saçmalama. Bir daha kocam yokken bu eve gelmeyeceksin dedim sana.
Yalvarırım, hiç olmazsa elini bir kerecik tutayım.
Çekil diyorum. Dokunma bana.
Ne olur bağırma, üzme beni. Bir saniye daha yanında kalayım. Ellerini koklayayım, yalvarırım. Yalvarırım.
Bana böyle köpek gibi yalvarmanı istemiyorum. Köpek gibisin. Şu haline bak.
Çocukluğumdan beri hep senden hakaret gördüm. Ne olurdu sanki bir kerecik de iyi davransaydın. Biraz olsun benden sevgini esirgemeseydin.
Lütfen gider misin buradan? Yoksa şimdi polis çağırırım.
Dur, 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 peki gidiyorum. Dur, dur, dur. Gidiyorum. Gidiyorum. Ama gene görüşeceğiz. Şunu unutma. Bir gün sen de bana benim yalvardığım gibi yalvaracaksın.